Aa, çok, çok sevimli.
Oh.
Olamaz, hayvancıkları unuttuk.
Aa, tatlı kaz seni.
<laughs>
Harika bir sürpriz parti bu.
Tam da altmış altıncı doğum gününe göre. Yalan yok, daha yeni kutudan çıkmış gibisin.
Çok doğru, evet.
Sağ olun ama burada bir şey eksik.
Sahi mi? Her şeyi almıştık sanki. Balonlar, patenler.
Pasta, mini Barbie'ler, pasta ve mini Barbie'ler. İşte bu, en sevdiğim.
Ee,
Bir şey unuttuğumuzu sanmıyorum. Parti harika gidiyor.
bence de.
Ha, yani kedi gibi uyuyabilirim şurada.
Oh. Ha?
Kedi mi? Aman bebeğim, hayvanları unuttuk. Hayvanlarımız, hayvanlarımız, hayvanlarımız.
Ha? Bu da ne böyle?
Aa,
Ha? Hey, ne oluyor? Hayvanlarımız.
aa.
Hey! Pisi pisi! Neredesin? Hayvanlar!
Birlikte evcil hayvanlarımızla bu tatlı şeyler dolduruyor mutlulukla.
Bu parti çok eğlenceli.
Şu patiletik hareketlere bakın.
Hayvanlar çok sever beni.
Köpekler, kediler, bir de kaz.
Orada bir unicorn mu var? Ha?
Dostlarımız. Hey, minik de var büyük de, hepsi de mükemmel. Tabii vazgeçilmez, bu sevgimiz hiç bitmez.
Aa, ne tatlı patileri var.
Yumuşacıklar. Hayvanların hepsi çok özel.
Böyle eğlenceli bir yerde yapacak çok şey var.
Ama evcil hayvanlarımız olmadan partimiz eksik kalır. En iyi dostlarım hayvanlar.
Oh, çok tatlı.
Aa, çok tatlı.
Barbie kaz.
Barbie kaz. Barbie kaz.
Barbie kaz. Gaganı bir açar mısın? Hadi.
Aa! Tatlı kız seni. İçerisi çok karanlıktı. Olamaz.
Ne yapalım? İşte böyle bizim
Hayvanlarımız.
Hayvanlarımız.
Hey, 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 hey. Hey.
Hey.